MHP Elazığ Milletvekili Semih IŞIKVER, ilin siyasi ve STK'larına Elazığ'ın 100 yılına etki edecek bir strateji planı hazırlama çağrısında bulundu.
MHP Elazığ Milletvekili Semih IŞIKVER, 2026 yılının Elazığ için bir dönüm noktası olması ve şehrin gelecek 100 yılına etki edecek bir vizyon ortaya koyması için çağrıda bulundu. IŞIKVER, Sayın Valimizin başkanlığında Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Rektörümüz, kurumlarımız ve STK'larımızın katılımıyla süreci değerlendirerek ilgili kurum ve komisyonların oluşturulup, yılın ikinci yarısına kadar şehrimizin gelecek 5 yıllık stratejik planının hazırlanarak hazır hale getirilmesini teklif ediyorum ifadelerinde bulundu. IŞIKVER, 5 yıllık stratejik planın hedefinde olması gereken başlıkları da sıraladı. Listedeki yer alan konulardan bazıları şu şekilde: Çimento fabrikasının il merkezinden taşınması, Pertek Köprüsü inşaat sürecinin başlatılması, sulama projelerinin tamamlanması, İl merkezindeki 19 merkez mahallenin kentsel dönüşümünün sağlanması, il merkezinde hafif raylı ulaşım sisteminin kurulmasının projelendirilmesi, endüstri sanayi bölgeleri için gerekli hazırlıkların ve planlamanın yapılması, sektörel sanayi sitelerinin tamamlanması, otomotiv ve bağlı sektörler sanayi sitesinin kurulması, Baskil Gıda OSB'nin kurulması, Elazığ Sera OSB'lerin kurulması, Kovancılar Karakoçan Palu Karma OSB'nin kurulması, Kovancılar Karma OSB'ye entegre GES OSB'nin kurulması, Elazığ gastronomi alanında hak ettiği noktaya taşıyarak ilin bu konudaki turizm potansiyelinin yükseltilmesi, Elazığ Spor'un Süper Lig'e yükseltilmesi, su ürünleri, tarım, hayvancılık, madencilik, turizm gibi alanlar için 5 yıllık stratejik plan hazırlanması. Milletvekili Semih IŞIKVER, böyle bir girişim ve süreç için Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili olarak şahsen maddi ve manevi olarak Elazığ'ın hizmetkarı olmaya hazırım. Sürecin şehrin tüm dinamiklerince de heyecanla karşılanıp sahiplenileceğine inanıyorum dedi.